Öyle diyeyim. Şöyle de bırakalım. Şimdi ses görüntü net mi arkadaşlar? Ne 10. köymüş arkadaş. <laughs> Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Neden bu kadar kandırılıyoruz? Ha şeyle net abi ses görüntü. Mehtap Çelik öyle bir girdin ki dedim ne oldu? Kim kandı? <laughs> İyi akşamlar. Herkese hoş geldi. Merhabalar. Net. Tamamdır. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Yağmur nedeniyle her yerde kopuyormuş. Doğrudur. İnternette bile öyle ama. <laughs> Doğru doğru vallahi öyle. Soru karşındaki tepkiniz çok güzeldi. Öyle. <laughs> Herkese hoş geldi, sefalar getirdi. Vallahi bir iki kere denedik olmadı. En azından bunu da komple bir daha başlayalım dedik. 10 Aralık 2024 Salı akşamından sesimin ulaştığı herkese 9 köyden kovulup 10. köyde çare arayanlara, kafa dağıtanlara selam olsun. Bilmeyenler için başta söyleyeyim. Başta konuşayım arkadaşlar. Bu yayın deprem yayını değil ama en azından Marmara ile alakalı düşüncemi bir kez daha tekrarlayayım. Yarın Allah nasip ederse söyleyeceğim, anlatacağım. Doğu ile alakalı daha kısa özetle şunu geçeyim bir kez daha. Bingöl Su Düğünü, merkeze bağlı su düğününde meydana gelen 3.6, 3.2 ve bir iki tane de ikilik deprem vardı. Geçen bahsetmiştim Palu, Bingöl merkez aralığında hani Kiğı, Solhan, o kısımlar özellikle Bingöl merkeze bağlı. Buralarda bunların olması gayet normal. Deprem bölgesiyle alakalı kısacık şunu söyleyeyim. En azından bilenler bilmeyenlere söylesin. Bilmeyenler de bir kez daha izleyip en azından öğrensin adına 10. köyün farklılığını size söyleyeyim. Deprem bölgesini söyledikten sonra. Deprem bölgesi işte Maraş, Malatya, o özellikle o bölge. Şu an için aman aman bir pik yok ama bir tane dörtlük pik vardı. 4.4, 4.5 gibi çıkıyor. İkilik, üçlükler de normal olarak gelmeye devam edecek. En azından şimdilik bilginiz olsun.
Bu ne alaka? Bu nereden çıktı? 10. Köy ne ayak? Ne alaka diyenler olabilir aranızda. 10. Köy hani iyi kötü her ayın 10'unda böyle biz bize konuştuğumuz, halleştiğimiz iyi kötü bir şeyler anlattığımız bir program. Halkın sesi, hakkın sesi diyelim en azından. Öyle diyeyim. Hadi şimdi söyle abi, Elazığ'da ne bekliyorsun, korkmalı mıyız? Şimdi bazı cevapsız sorular var. Mehtap çekti, lap badanak girdi az önce. Dedim ne oluyor? Şimdi az önceki yayında anlattığım gibi bir daha anlatayım. Bazı sorular vardır ki cevabını isteseniz de söyleyemezsiniz ya da korkarsınız ya da sistem odur budur falan muhabbeti değil. Oturtamazsınız cevabını, bir şekilde oturtamazsınız. O yüzden hani oturtamadığınız cevapları ya da karşılık bulamadığınız sorulara ilişkin hani bu kafa karışıklığı süre gelirken işte Marmara depremi ne zaman olacak, Bingöl'de deprem ne zaman olacak, işte şurada deprem ne zaman olacak gibi en azından kendi kulvarımdan gelen soruları size anlatayım. Böyle garip garip sorularla ister istemez muhatap olursunuz. Bu ben de olsam böyle, Naci Hoca da olsa öyle, Şener Üşümezsoy da olsa öyle, A da olsa B de olsa böyle. Ama anlattığım dediğim gibi şu var. Hani bu bir ağaç düşünün. Ağacın hani kökü olmadan ya da kökündeki o can damarları sağlıklı olmadan ağaç meyve vermez, ağaç hani güzel bir şekilde büyümez, etmez, çiçek açmaz. Aynı onun gibi düşünün. Yani olayı sadece devlete, belli kurumlara, işte müteahhitlere, işte inşaat firmalarına, ona buna değil. Ha. Bunlar zaten uzaydan gelen insanlar da değil. Bunlar işte Suriye'den getirdiğimiz ya da İsrail'den getirdiğimiz, ihraç ettiğimiz insanlar da değil. Bunlar bizim ülkenin insanı. Yani bir şey yaparken hani o çorbanın içine ne katılmış diye biraz iyi bakmak lazım. İşte çorbanın tuzu fazla olduğunu biliyorsunuz, yiyemezsiniz. Az olduğunu tuz katarsınız. Velhasıl kelam hani çorbadan çorbaya tabii ki değişir de bir yemeğin tadını tat yapan mutlaka içindeki o malzemelerin doğru orantıda olmasıdır. O yüzden halkı da halk yapan, yani bu toplumu toplum yapacak olan da o bilincin doğrultulu oranda kullanılması. Yani halk sadece devletten hani bak devlet yapmadı, işte hep müteahhit yüzünden şöyledir böyledir muhabbetiyle olmaz. Hani etik olarak, ahlaki olarak, görgü olarak, eğitim olarak yerlerdeyiz. Ve kimse kimseye artık hiçbir şey sormuyor. Ha belki bu sistemin dayatmasıdır, korkudur, bir yaratılan bir hegemonyadır. Adını ne koyarsanız koyun ama Toplum gerçekten çok garip bir devşirme halinde. Hani belki diyorum ya, bu yaşanan işte hem Suriye süreci, Suriyelilerin buraya gelmesi ya da farklı farklı olaylar, onlar bunlar, hiç zaten siyaseten konuşmayacağım. Ama halk olarak da biraz dönüp hani biz bu hale niye geldik diye biraz kendimizi de sorgulamamız lazım. Hani konuşursan başın yanar, konuşursan kafan yanar. Yani konuşmayı uslubuyla, adabıyla, erkanıyla yaptıktan sonra zaten sonuçta bir eleştiri, öz eleştiri yapmak da lazım arada. Bu toplum bu halde neden? Bugün Malatya'da en çok bana gelen şeyler arasında Malatya'da evi yıkılmış, TOKİ'den ev çıkmış ama TOKİ'den ev çıkan evi 30 bin liraya kiraya vermeyen vatandaş, vermeye çalışan vatandaş var. Bugün orta hasarlı evini sıvayıp, boyayıp hasarsız diye işte başka depremzede ya da başka dışarıda kalmış insana yine 25-30 bin liraya kiraya vermeyen insanlar var. Bakın bunlar uzaydan gelmedi ha. Bugün bunlar hani oradan buradan da getirilmedi. Bunlar bizim insanımız. Hani biraz insanı sorgulamak lazım. İnsanlığı sorgulamak lazım. Bunu biraz şey yapmak lazım. Konumuz bakın burada kafatasçılık değil, milliyetçilik değil, o bu falan değil. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kendimizi biraz öz eleştiri yapmamız lazım. Hani zam dediler, o dediler, bu dediler. Evet, gerçekten çok garip milletiz. O yüzden bu toplum biraz hani kendine her boyutta bir çeki düzen vermeli. Hani olay sadece siyaset tarafında değil. Hani sen şusun, sen bucusun, sizin yüzünden oldu, sizin yüzünden böyle oldu değil. Bakın bir şey olduğunda özellikle hani en azından ilahi adalet tecellisinde diyeyim. İlahi adalet tecellisi vuku bulduğunda arkadaşlar iyi kötü ayrımı yapmaz. Eğer eğilim, eğer yönelim o yöndeyse bunu toplumsal olarak mutlaka ama mutlaka o toplum eninde sonunda onu yaşar. Bunu hayra yoranlar vardır, bunu şerre yoranlar vardır. Bundan akıl alan, ders alanlar vardır, almayanlar vardır. O yüzden şöyle söyleyeyim, ev kiramı kaç çocuk var sende kardeşim? Merhaba Aysun ben. Ev kira, öyle diyeyim. Bu ayda kira zammını konuşacağız ev sahibine. Tabii ki benim de derdim var. O yüzden şöyle genel olarak söylersek, hani ben bugün çıkıp Marmara depremini bilsem, Bingöl depremini bilsem, söylesem, etsem, yatağınızda yatsanız. Ahmet Yakut dedi ya da Naci Görür dedi, işte deprem olmayacakmış ya da 3 gün 5 gün sonra ya da bir sene içinde deprem olacakmış desek etsek. Şimdi hani özel eleştiri yapmak lazım. O süreçte ne yapacaksınız? Ne yaptırabileceksiniz? Bunları Söyleyeyim. Eleştiri yapınca sizin zihniyetiniz diye başlayan cümleler. Altta neler dönüyor bilmiyorum. İşte o yüzden ben artık şu katıl butonu muhabbetini getirdim. Zaten saygısız olanları da böyle sayfadan eliyorum. İyi ki de yapmışım. Malatya bazıları beleşe alışmış, bazıları zamda yanıyor. Ha, bu her yerde böyle. Ya bakın ben de kiracıyım. Kaç para yapacak bilmiyorum ev sahibim. Sorsanız herkes evet zor da. Ki o da kendince haklı. Ben hani kiracıyım diye kiracılar için zor dedim. Ev sahipleri de haklı. Abi bunu ben de duydum. Garibime gitti. Eve ağır hasarla gitmiş. Onu değiştirmeye çalışıyor ve bu evde kendi ailesi kalıyor. Bu dediğimde abi Malatya'daki bir arkadaşımın babası bunu yapıyor. Ama inanın ki korkunç. Ya öyle. Yani bu sadece Malatya ile alakalı değil arkadaşlar. Bu birçok yerle alakalı böyle. Adam öğrenciye, ona buna, işte yolda kalana aynı evi 4-5 hani ilanı farklı farklı vererek satmaya çalışıyor. Allah herkese yardım etsin. Asgari ücret 17 bin lira, ev kiraları 20 bin, devletin ev sahiplerine dediği %60 zam yaparız diyor. İnsanlar zor durumda. Yani bazı şeyleri az önce dedim ya, bu toplum kendi istedi. O kadar diyeyim ben size. Ve bunun bedelini ödemek lazım. Öyle hep yemeğiyle, içmeyle, pembe düşlerle olmuyor bu işler. Yani patron olan biziz. Düşünen, düşünmesi gereken, geleceği görmesi gereken, bunu idame ettirmesi gereken biziz. Ben sadece deprem konusunda demiyorum, her konuda. Ödeyeceğiz, ödemeliyiz. Belki böyle aklımızı başımıza alacağız. Yani size dayatılmış yıllardan beri, sadece şu anla alakalı bu 80'lerden beri, 12 Eylül'lerden beri dayatılmış bazı hegemonyalara, bazı hani algılara kapılıp da takım tutar gibi parti tutmak, takım tutar gibi taraf tutmak algısı devam ederse, ben dedim gün gelir solcu sağcı dediğinin yüzüne bakamaz, sağcı solcu dediğinin yüzüne bakamaz. Biz insanı insan gibi sevmedikten sonra kimse bir şey yapamaz. Bize bu akıl varken daha fazlasını öderiz. Valla benim kira 18, yeni taşındım. Bir de bunun ödemesi var. Rabbim herkese amin inşallah. Bir şey değişmiyor, değişmeyecek de. Mesleğim ne? Elektrik elektronik teknisyen, deprem araştırmacı. İyi kötü yazarlık var. Başka? Sevgi Bulut. Ev sahiplerinden ziyade emlakçılar kâr peşinde. Onları zaten hiç sormayın. Adam iki ev gezdiriyor. Ev başına Ne kadar para alıyorlar. Onlar da kendince haklı. Ahmet Bey, Düzce Bolu Sakarya yaşlar bayağıdır olmuş. Sizce normal midir? Mustafa sen hiç burada hiç depremle alakalı konuşmuyorum kardeşim. Bazı şeylerin de değişmesi lazım. Mesela siyah, mesela yalanlar. Ya yalanlar değişmez. Siyaset de değişmez. Ama bunları değiştirecek olan biziz. Bugün avukata gittim. Ben Şubat'ta mahkeme var. Ev sahibim hem eşimi hem beni dava etti. Sonuna kadar hakkımı arayacağım. İlahi adalete güveniyorum demiş. Ya işte. <laughs> Ya işte deveye sormuşlar niye boyun eğri? Hani bu sadece bu parti şu parti şöyle böyle muhabbeti değil arkadaşlar. Bakın olay sadece particilik değil, partizanlık değil. Olay ileri görüşlülük. Olay ileri görüşlülük. Hani yarın öbür gün şimdi şu anki mevcut iktidar hadi onunla kandırdı bizi, bununla kandırdı bizi diyenler olur. Deriz, ederiz, eyvallah. Yarın öbür gün başka bir parti gelir iktidar olur. O da Atatürk'le kandırır, örgüsü milliyetçilikle kandırır. Onunla kandırır. Hani bunlar artık kanmamamız lazım. Bizim söze değil, icraate, bizim ileriye, geriye değil, ileriye gitmek lazım. Çünkü biz senelerce, yıllarca yağ kuyruklarını, işte şu ilaç kuyruklarını, eczane kuyruklarını, hastane kuyruklarını zaten mevcut olan rejimden çok dinledik. Allah 12.500 lira emekli maaşı alanlara yardım etsin. Pazarda insanlar çöp karıştırıyor. Herkes cebini dolduruyor. Yani böyle siz ne kadar kendinizi yırtarsanız yırtın. Yani ben ne kadar kendimi yırtarsam yırtayım. Benim sözüm o parti bu parti. Benim siyasette işim olmaz. Siyasetçilerin de zaten hani diyorum ya benden uzak dursun siyaset. Çünkü hepsi aynı. 599 tane diyeceğim. Çünkü bir tane Can Atalay içeride. O seçilmiş milletvekili sonuçta adamcağız. Ha, savunduğumdan değil. Sonuçta adamın hakkını da verebilirlerdi. 600 tane değil. 600 tane milletvekili var. Ha, ne yapıyorlar? Biri geçiyor orada bir pankart yapıyor. Yok ben hani olayın stabil bir şekli yok. Sadece olay dramatize hale getiriliyor işte. Komedi şovlarda işte böyle garip garip bile bilinçaltı mesajlar veriyor. Aa, oraya zam mı olur? Aa müdür bey, aa şöyle böyle. Hani ağlanacak halimize güldürüyorlar bizi güldür güldür de. Bazen denk geliyorsunuzdur. Ülke öyle olmuş. Şimdi bir depozito çıkarmışlar emlak bedeli kadar. Ha evet, bir de öyle var. Şimdi kiracı olan insan diyor ki bak ben de kiracıyım, açıkça konuşayım. Ben bu evden çıkarsam şimdi yeni bir eve çıkarsam kafadan bir 17-18 lira kira. Bir tane depozito 17-18 lira. Bir tane 17-18 lira şeye emlakçıya. Bir de bunun taşıması var kafadan bir 50-60 bin lira. Diyorsun ki bu sefer artık ev sahibinin dediğini yapmak zorundayım ya, bir daha bir kurulu düzenimi niye bozayım diyorsunuz. İşte kafa bu, düşünce buna döndü. İyi iyi çok şükür.
Su, elektrik aynen. Bir de onlar var. Açtırmak var, kapatmak var. Ya aleykümselam. Neyse. Cevapsız sorular bu akşam da böyle kalsın, farklı kalsın. Cevabını veremediğim sorular bu. Niye biliyor musunuz? Ben toplum genelliği altına konuşayım. Yanlış anlamayın. İsterseniz kınayın, isterseniz kanalımdan uzak durun, isterseniz küfredin, sorun değil. Ben doğru olan neyse bildiğim doğrudan şaşmadan devam edeceğim ama her şeyimizi, birçok şeyi paraya, çıkara, koltuğa satmış toplum işte böyle olduğu zaman sonuçları da böyle oluyor arkadaşlar. Onun evi yanmış, o kiracı işte ev bulamamış, işte şöyle olmamış. Umurunda mı? Değil. Umurunda olmasın. İşte Survivor'larda bakın böyle yaptılar işte. Sen git, sen kazan, sen öyle. Ben bunları dediğimde deli diyorlar bana burada. Sen işi mi diyorlar. Ha bak o hale geldik. Survivor adasında yaşamak gibi oldu şu an bu ülkede yaşamak. İnsanlık kaybedilince işte herkes makamın, paranın, gücün, çok affedersiniz ama köpeği oluyor. İşte çıkacak toplumda böyle oluyor. Malatya'da, Maraş'ta, işte orada burada deprem yaşayan adam, acıyı yaşayan adam ya da başkaları başkalarının acılarından nemalanıyor. Onları nasıl kazıklarsın, kazıklarım diye düşünüyor. Hurda olan araba 10 bin lira, 15 bin lira vermeyeceksin. İkinci el marka vermeyeceğim, siz anlayın. Arabalar şu an 200 bin liradan, 250 bin liradan elden gidiyor. Niye? İşte bu yüzden. Doğru söyleni 9 köyden kovarlar 10 köy. Ya işte. Yani ne diyeyim abi? Ya ben derim, çok şey derim de hepinizin bildiği şeyler, hepinizin sustuğu şeyler bunlar. Konuştuğum zaman da konuştuğun oluyorsun. Konuşma Ahmet. Başın belaya girer yavrum. İçeri girersin canım. Yani içeri girecek bir şey yok. Ama hani Allah'ın bildiğini de kuldan saklamaya gerek yok. Hani şu biraz konuşsun, Allah bize bunu verdiyse bir tane, iki tane bunu verdiyse, iki tane de bunu verdiyse, görüyorsak güzel bir şekilde, duyuyorsak kulaklık güzel bir şekilde, bir tane de adam gibi ağızdan bir laf çıksın. Bilmiyorum. İşte bak herkes de aynı korku. Beni de alırlar içeri. Ya ama bir canım var, bir can borcum var, o da Allah. Ya ben kötü bir şey demiyorum. Kalkıp burada kimseye küfrettiğim de yok. Ya siyasetin adı batsın zaten. Ona başka bir şey demiyorum da. Silivri soğuktur derler. İşte bakın öyle güzel, öyle güzel hale getirmişler ki hepimiz. Bir şey oldu mu Silivri soğuktur. İşte komedi formatasyon olmuşlar böyle. Allah hepimize hidayet versin. Ağlanacak halimize gülüyorsun. Böyle Hüseyin Üzülmez kardeş gibi bir de gülücükler saçarız. Bilmiyorum ya, ben çok üzülüyorum. Valla. Ben şu hale çok üzülüyorum yani.
Of of. Vallahi. Neyse arkadaşlar. Bu sorular da cevapsız kalsın. Aynı konunun başlığı gibi. Bursa soğuk muydu? Grip olmuşsunuz. Yok yok, Bursa soğuk değildi. Allah şükür olsun. İyi gezdik. Çok şükür. Kazasız belasız. Biraz yol yorgunluğu var. Dostlarım da sizler gibi. Hepiniz Allah razı olsun. Çok sıcakkanlı insanlardı. Buradan Bursa Mustafa Kemal Paşa'ya, Gemlik'e, Biga'ya, Çanakkale merkeze, ablalarıma, kardeşlerime çok selamlar. Şu geliyor aklıma, eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldi? Bence eskiden güzeldi. <laughs> Eskiden güzeldi İlkerim. Bandırmaya bekliyorum inşallah. Neyse dostlar. Gün gelir devran döner. Karanlık her zaman karanlık kalmaz. Bir gün elbet aydınlığa çıkar. Yalan her zaman yalan gitmez. Bir gün doğruyla yıkılır. İnsan her zaman vahşete yaşamaz. Bir gün hakkı ulaşır. O yüzden hak şerleri hayır eyler, zannetmeyin ki gayrı eyler. Görelim Mevlam neyler? Neylerse güzel. Dayı 100 yıldır yayın yapıp deprem diyorsun yav demiş Kaan Aydoğan. Eyvallah, doğrudur kardeşim benim. Doğrudur. İyi ki de şu kanalı katıl muhabbetiyle elimle yapıyorum. Buna bir kez daha yanılmadığımı gördüm. İnsanla konuşmanın, bir insana hitabetin, ahlaki değerlerin ne halde olduğunu zaten sosyal medyada daha çok görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Cevabını veremediğiniz hiçbir sorun altında kalmayın. Vicdanınızın altında kalmayın diyorum. Kendinize çok çok ama iyi bakın. Çok iyi bakın. Hoşça kalın. Huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Katıl butonu nasıl oluyor tam çözemedim. Çıkmadan onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben yayını bitirdikten sonra açıklamalar kısmında zaten katılla alakalı bir şey çıkıyor. Yine paylaşırım yorumda. Eğer telefonunuzda katıl butonu çıkmıyorsa bir bilgisayar üzerinden girerseniz yayına orada katıl kısmı var. Abone olmak farklı, katıl kısmı farklı. Aylık 10 TL olarak burada rahat rahat yorum da yapabiliyorsunuz. Öyle hem destek olmak adına 10 TL'de verdik diye yani şey yapmayın. Bir ekmek parası. <laughs> Öyle diyeyim ben size. Bir yere giderken gelirken en azından birikiyor ya da bir çocuğa, çocuklara bir şeyler yaparken en azından birikiyor. Yoksa Allah'ıma şükür olsun ben şu işi yapmasam kendi yanımda iyi kötü kavrulurum. Elektrik elektrik yetsin, dışarıda da iş yaparım. Bakarım keyfime. Ama derdinizle dertlenmek, ülkenin derdiyle dertlenmek, insanın derdiyle dertlenmek kadar garip bir vicdanım var.
Bu da bana yeter. En azından ahiret için. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Huzurla kalın.